Bunlara bir zıplasana silahı bırakıp. Alo.
Vurma. Efendim kanki.
Kanka, kanka siz ne yapıyorsunuz öyle? Çok iyi oynuyorsunuz ya.
Let's go.
Vurma vurma vurma.
Tabii çok oynarız oğlum. Çok oynarız lan tabii.
Bu maç bizim. Bu maçı bırakanın kolunu sikeyim. Diğer oyundan çıktı. Kaçtı, ağlıyor şu anda. Ağlıyor şu anda. Ağladı.
Oğlum ne bu kadar ağlat? Lan.
Niye bu kadar ağlıyorsunuz lan? He? Niye ağlıyorsunuz?
Hani oynuyordunuz?
Niye ağlıyorsunuz?
He, hani oynuyordunuz hani biz siz bu oyunu, ne oldu ya?
He? Niye ağlıyorsunuz? Ağlamayın. Ne o? Ha, Türk Türk güzel. Bunlara bir zıpla, zıplayalım. Bunlara bir zıplasana silahı bırakıp.
Dayı bunlar amına koyayım.
Bırak bırak.
Takmaz bence ama.
Alo. Alo.
Vurma. Efendim kanki.
Kanka, kanka siz ne yapıyorsunuz öyle? Çok iyi oynuyorsunuz ya. Vurma vurma vurma.
Tabii çok oynarız oğlum. Çok oynarız lan tabii.
Gel buraya.
Amına koyayım ben bunu.
Gel. Çıkma lan çıkma lan çıkma.
Ha.
Gel.
Tabii oynayacağız lan.
Lan falan deme ama.
Lan adamın yaptığına bak.
Yok lan. Yok tamam. Bağlayalım.
Ağlamayın.
Bir zahmet.
Ağlamayın. Ağlamayın. Bu maç bizde. Baba bu maç bizde. Sakin ol.
Burada bomba yok mu?
Yok yok bomba yok.
Kafamda yok
Ebenin amı var.
mu?
Bekle sakin ol. Azar azar vuracağız. He?
Bomba nerede?
He?
Bomba nerede alabilirim?
He? Dediniz ebenizin amına. Gel zıpla. Ben yedim bayağı. Hadi gel bakayım yüreğim var. Dayı kaç yeri kaç yeri bir tur gel.
Yani ya da fazla.
Aa silah çeviremedim be.
Evet.
Bak.
Bu maç bizim. Bu maçı bırakanın kolunu sikeyim. Ağlama orada babyface gel.
Dur yumruk atayım şuna lan. Dur lan. Ha amına koyayım yumruk atayım bırak. O bayağı yedi. Bu da bayağı yedi. Gel gel gel. Gel benim amına koyayım gel. Dayı canı az canı az. Gir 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 canı az. Helal sana be. Dayı maçı çevirdik çevirdik. Bunların sekiz sayısı kaldı. Ölmememiz lazım. Aga buradan dışarı çıkma. Burada arkama gel, buradan dışarı çıkma. Sigarayı da içemedim. Zıplama. Yat aşağı. Dayı dur, sigara içmem lazım. Geliyorlar.
Dayı sokayım. Geliyor.
Yedim birini. Yedim öbüründe. Ağlamayın ağlamayın. Yatın aşağı. Bak beni darlıyorlar. Biri sağa geçti. Biri sağa geçti. Acı gösterme sağda. Hiç gösterme, bırak gelsin. Eziyet değil mi? Bırak ağlasınlar. Yazsana oraya ağlıyorsunuz mu diye. Ses açmayalım çünkü küfür edecekler. Yaz oraya.
Tamam yaz bakayım bir.
Ben gideyim şunu bitiririm yarı yolda çıkarken.
<laughs> Ağlıyoruz mu yazın?
Tamam ben bunu bitirdim. Eğil gösterme. Ben adamsın. Anasını ağlattık. Diğer oyundan çıktı. Kaçtı. Ağlıyor şu anda. Ağlıyor şu anda. Ağladı.
Oğlum ne bu kadar ağlam? Lan.
Niye bu kadar ağlıyorsunuz lan? He? Niye ağlıyorsunuz?
Hani oynuyordunuz?
Niye ağlıyorsunuz?
He? Hani oynuyordunuz hani siz bu oyunu, ne oldu ya?
He? Niye ağlıyorsunuz? Ağlamayın.
Vay canım.
Ağlamayın. Ağlamayın. Nerede o kapçı kazdı hani çok konuşuyordu, vururuz öldürürüz ağlıyorsunuz bilmem ne. Nerede amına kodum evladı?
Oho.
He?
Diğer oyunda bile yok ama.
He? Seni gidip piç oğlu piç. Ne oldu?
Ne oldu lan? Niye gelmiyorsun? Seni gidip piç oğlu piç. Ne oldu? Atla gel buna. Bunun canı az. Bu ağlıyor burada. Buna kodum bebeleri. Ne oldu? Ya çıktı değil mi? O var ya, o çıktı onun götü. O çıkmasaydı güzel olacaktı. Ağladı. Ağlıyor musun hala daha? Hala daha mı?
Hala mı güzel oynuyor? <laughs>
Ya hala daha güzel oynuyor. Çıkma çıkma sen gel gel gel.
Biz oynarız lan.
Sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
Ne buraydı?
Ağlayın ağlayın. Ağlayın ne oldu? Bak gelemiyorlar artık. Yürek yok o kadar. Götünü. Ah be. Oğlum bu oyunu bırakmak yok. Oyunu bırakmak yok asla. Bağladı. Sen de korkma geri. Sen de git. Sen de ağlayacak mısın? Sen ağlamıyor musun? Sen niye ağlamıyorsun? He? Sen niye ağlamıyorsun? Sen ağlaman lazım.
Ne oldu, gene çıktı galiba.
Ağlıyor, ağlamayın.
Saldırsanıza.
Ağlıyor, ağlıyor. Çok ağlamayın.
Baksana adam bekliyor amına koyayım.
Çok terste kaldık acı. Buradan dönemeyiz. Şu an onlar önde bak. Ön...
Or yeniyorsunuz bir de korkuyorsunuz.
Ya amca gelsene.
Yeniyoruz ya amına kodum.
Gelsene ne oldu? Hani iyi oyuncuydun ya. Biz kötü oyuncuyuz. Gelsene. Gel gel.
Anneni s**sene, niye korkuyorsun? Orospu yeniyoruz.
Kaldırma diyorum sana.
Niye gelmiyorsunuz?
Bir adama rastlayamıyorsunuz lan. İlk.
Ağlama, ağlama oradan.
Kim evladı?
Yattığın yerden ağlama.
Gitme gitme gitme.
Bir
Bayıldım ya.
Ağladım, ağladım.
Orospu çocuğu seni.
Ancak korkma.
Dayı gel buraya, biz kazanıyoruz.
Oğlum gel.
Gel buraya, buraya gel. Bir kişi kaldı, bir kişi biz kazanıyoruz. Gel buraya.
İki kişi bana saldırmaya korkuyorlar. Gitme gitme ya. Öleceğim.
Beni korusana.
Gitme ya öleceğim. Amına koyayım, kıyamam.
Ben senin o ananı
Ne oldu?
Versin.
Amın oğulları, ağlamayın, ağlamayın. Ne oldu?
Gel gel gel. Gel gel gel.
Öldünüz mü? Öldünüz mü? He? Ağlayın, amın oğulları, ağlayın. Ya. Ağlayın.
Ağlayın anca.
<laughs>